Merhaba arkadaşlar. Bugün hiç oynamadığım bir oyun oynayacağım. Ama oynadım da bilgisayardan da, yani ilk defa oynuyorum sayılır. Oynamayı biliyorum ama yani ilk defa videoyu da çekeceğim. Ben kaç kere ilk defa dedim ben. Böyle oyunu. İlk tavuk dövmüyoruz tabii de. Yani bilmeyenler yoktur bence Minecraft'ı. Bence. Şimdi önce ağaç kırmakla başlıyoruz. Ben şunları yapayım. Ben bunu sağ elime alacağım. İlk, ilk elime gelen şey buydu o yüzden. Öyle şeyler. Arkadaşlar bu arada ben bir şey yaptım da bir şey yap, bir şeyi bir şey yapmayı unutmuşum. Hemen yapalım. Kimse bir şey anlamayacak ama tamam mı? Kimse bir şey görmüyor. Evet. Yanlış yazdım. Bir dakika ya, benim mouse şeyi yok. Sıkıntılı bir şey oldu arkadaşlar. Hemen düzeltiyorum. Ya ben niye bunu böyle yazıyorum ki? Ne yaz? Çıkıyor. Değil. Bu. Heh. Tamam. İn. İn. Arkadaşlar bunu daha hızlı yapardım da yanlış şeyler oluyor. Tamam, siz görün diye ben bunu açtım. Oyunla alakalı. Bu arada ben şuraya gideceğim. Evet, oraya. O yüzden şimdi malzemelerimi yapayım. Hemen de. Ya bu niye olmuyor ya? Ben niye yapamıyorum böyle? Bak alıyorum bunu, tekrar alayım diye. Çok saçma bir şey. Aa, tavuk beni hep takip edecek. Ya neyse tamam. O zaman tavuğun altını kıralım. Tabii ki de amacım tavuğa kötülük yapmak değil. Tavuğu besleyeceğim. Pardon. Arkadaşlar birazdan Enderman'le dövüşeceğiz. Kim yener? Ben yenerim tabii ki. Enderman ne ki? Mi. O sırada beni öldüren Enderman. O sırada benim tip. Neyse hiç ben alırım Enderman'i. Ya yeter. Tamam. Şimdi böyle de yaptık mı öldü. Enderman'in canı benim canımın benim canımın iki katı ama. Durun. Şimdi Enderman ne, ne oldu?
Yani olabilecek şeyler. Ben biliyordum Enderman'in bizi öldüreceğini. Zaten daha eşyalarımız var. Öldürebilirim. O yüzden eşyalarımı alacağım da kazmam ta buraya gitmiş. Bunu sağ elime almayı unutmayayım. Niye bilmiyorum. Canım istiyor. Bu arada Enderman'i ben şimdi alırım. Bir canı azaldı. Benim başka bir şeyim yoktu. Nerede şu maymun Enderman? Kaçmış. Ezvin. Basitçe. Kesinlikle. Neden kaçtı acaba ya? Kaçtı gitti. Gitmedi. Enderman yok. Neyse boşver. Hayır, biz gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk defa Minecraft videosu çekeceğim. Ben söylemiştim. Kanalımda da görebilirsiniz. Bu videoya güzel bir like gelirse devamı da gelebilir. Ama şimdi yemeğe ihtiyacımız olduğu için ben bunu hemen yiyorum. Gel bakalım. Hemen şunu da alalım. Şunu da alalım. Açlığımızı giderelim. Sadece balık yiyeceğiz ama neyse bunu almayalım. Yaşasın. Canımı azalttım ama. Hop, ben şu Sakura yerine gitmek istiyorum. Orası nerede? Şunun tepesinde herhalde. Önünde. Hop hop hop. Hadi. Evet orada. Arkadaşlar bu videoda yani bu haritanın devamını getireceğim. Böyle elmas set falan olurum bir beş altı videomuz olursa. Şimdi ben farklı koyun yünüyle yapamıyorum. Allah. Koyun beni nereye... Arkadaşlar benim yaptığım şey gitmiş. Şimdi onu bir daha yapayım. Dur. Effect. Give. Ne oluyor be? Tövbe. Heh. Give. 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 Aa. Neden olmadı? Give. N M R T K. Ya benim şu şey yok ya. M. Evet. Heh. Hayır, hayır, hayır. Heh, tamam sil bunu. K. Evet. Hı.
Ha. Ya. <sighs> Arkadaşlar çok sinirlendim şu anda. Bekleyin. Siz bir şu anda videoyu yirmi saniye falan ilerletin istiyorsanız. Tamam, ben yapıyorum. F F G A M L C K N Minecraft iki nokta üst üste Night Night Vision. Buradan şey yapmamız lazım. Bunu Vision. Arkadaşlar niye şey yapmıyorsunuz diye, yapmıyorum diye soracaksanız da mouse'un ucu yok. Infinity. Oh be. Sonunda. Tamam, sıkıntı yok. En azından biz de patlamadık. Biz en iyisi madenden çıkalım. Ya da çıkmayalım. Taş kazalım ama canavarlara bulaşmayalım biz. Anam! Tamam. Kırdık orayı. Taş devrine geçtim. Tamam. Şimdi devam edelim. Bunları hiç umursamayalım canavarları. Canavarları umursamayalım. Hiç gerek yok öyle şeylere çünkü. Arkadaşlar ben daha önceden Minecraft videosu gibi bir şey çekmiştim ama çakma Minecraft'tı. Bu gerçek. Yani neden gerçek? <coughs> Tamam. Çıkalım bakalım. elli senede çıkıyoruz. beş dakika denip elli yılda çıkmamız. Tamam. Güzel. Evet. Şimdi ben şuradan birazcık ağaç kazacağım. Hop bidi hop bidi hop bidi hop bidi hop bidi. Bu ne ya? Bu çiçekler çok tatlı. Pembe yaprak. Aldım ben bunu elime. Besleyebilir miyiz bunu? Al inek ye ya. Kesinlikle ye.
Tamam. Şimdi bunu kazabiliriz. Bak şöyle çok güzel oluyor ama birazdan yok olacak baltam. Her an yok olabilir. Bak kendi işle arkadaşlar kendi işlevi dışında bir işlevde kullanınca daha çok canım gidiyor. Neden bilmiyorum. Ya bakın masum yok. Neden yok? Var. Gözükmüyor. Ve E'ye bas. E burada gelmesi gerekiyor. Neyse ben böyle oynayacağım o zaman. Yoksa olmuyor. <laughs> Tamam. Bunu al. Buraya koy. Dın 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 yap. Bunu al. Bunu da koy. Bunu niye dışladık? Tamam. Şimdi geliyoruz. Buradan hemen çubuk, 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 çubuk yapıyoruz. Çubuk, çubuk, çubuk. Hadi tamam, böyle yaptık. Sonra böyle hemen bir de böyle yapıyoruz. Oluyor, bitiyor her şey. Hemen gel buraya gel. Maymunistan. Ben şimdi bir envanter düzeni yapacağım arkadaşlar. Orada gece oluyor. Ama yatak da yapalım. Evet, yatak. Ben şunu da açayım. Ne olur ne olmaz. Şu an bilgisayar G G oluyor. Bilgisayarın sesler geliyor. Size geliyorsa artık tamam. İnşallah gelmiyor. Şöyle atabiliyoruz. Dırrrr. <coughs> Ben bunları açayım. Ya. Ya. Bu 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 ne ya? Ya tavuk da bakıyor ya bir şey. Arkadaşlar ben bu tavuğu evcilleştirmek istiyorum ama evcilleştirmek bir şey yok. Tavuğun. Var mı? Ne yapıyorsunuz? Böyle. Ben şimdi onları bir ayırayım. Allah bismillah. Oh. Arkadaşlar. Kaç saniyelik geldi? Tamam. üç saniyesi var.
Hmm. Allah. Arkadaşlar pardon, yirmi. Çıkın olmuş inşallah bu videoyu izlemez. Yoksa problem. Çıkın olması bilmiyorsanız yani YouTube'da paylaşıyorum. Tamam, ben şimdi bunu ısıtmam gerekiyor. O yüzden madene gideceğim. Ben böyle gideceğim. Bunu kırayım mı? Allah. Ya yine mi ya? Ben çok yanlış şey yaptım ya. Nasıl ölmedi bu ya, ölümsüz. Şu an başka arı yoktur çünkü tek yiyecek canım var. Allah zehirlendi. Evet. <laughs> Arkadaşlar ya çok şanssızız. Şanssız değiliz. Noobuz yani. Siz noob değilsiniz. O yüzden noobuz. Ya ben niye arıya vuruyorum ki maymun gibi? Hemen alıyorum arkadaşlar ve aldığım eşyaları videoyu bitirdim. Bence güzel bir video. Devamını isterseniz bu videoya beş like gelebilir. Bazı videolarıma on yirmi like geliyor ama çok izlenecek mi bilmiyorum, o yüzden beş like yeterli benim için şu anda. Hop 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 hop. Hop, Tarzan gibi çıkıyorum. <coughs> Tarzan gibi çıkıyorum. Hadi çok az. Aa, demir varmış. Tamam, orada demir al, demir de alırım. Biter. Bu sefer gerçekten biter. Tamam, burası hiç değil. Ben nerelerdeydim? Şurada gidiyordum. Aynen burası. Hüpletiyorum eşyalarımı. Hüplet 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 her şeyi aldık. Tamam. Bazen ben öyle olduğunda hep gerekli şeyleri bulamıyorum. Çok şanssız. Tamam, arılar arı kardeşler ben buradayım, tamam mı? Hiçbir şey yapmıyorum artık yani. Eskiden öyle yaptıklarım oluyormuş ama şu anda yok öyle bir şey. Tamam, şurada demir vardı, görmüştüm. Neredeydi? Şuradan mıydı? Aynen. <coughs> Bunu da kazdık mı? Üç tane ise ben kazma yapıp bir sürüymüş. Hadi buradan da bir tane çıkarsa. Hadi bir tane daha çıksın. Aga be, çıkmadı. Tamam arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Ben niye zenciyim diye sormayın. Karakteri ben yapmadım. Kendiliğinden olmuş. Bu videoluk bu kadar olsun o zaman. Görüşürüz ve bay bay. Bay bay. Ben şimdi buradan kapatıyorum. Bay bay. Hua.